Ne yazıyor?
Beni görene yüz bin lira vereceklermiş.
Ben seni gördüm değil mi?
Hı hı. Annem çok üzülmüş. Ne saçını taramış, ne makyaj yapmış. Onu hiç böyle görmedim. Bak nasıl ağlıyor.
Seni çok seviyor.
Ben de onları seviyorum.
Hadi yemeğimizi yiyelim. Gidip parayı alırız.
Beni haydutların elinden kurtardığını söylersin.
Ben mi kurtardım?
Sen tabii. Büyük bir çete beni kaçırmış. Babam bir milyon lira vermezse beni öldürecekler. Sen beyaz atına binip
Bizim kadifeye yani.
çetenin saklandığı yeri basıyorsun. Bütün haydutları öldürüp beni kurtarıyorsun.
Hepsini öldürdüm değil mi? Hadi gidelim.
Ha, benim gitmem olmaz. Sen annemi babamı alıp kimse görmeden buraya getireceksin. Kimse görmeden. Ha, anlatacağım masalı unutma.
Unutmam. Beyaz kadifeye biniyorum. Güllüşah'ı öldürecekler. Haydutları öldürüyorum. bin yüz lira alıyorum. Nazlı ile evleniyorum.
Sıraya efendiler. Sıraya geç kardeşim. Kardeşim sırandan ayrılma. Geç şöyle. Ya geçsene kardeşim sıranı. Ha, sen de şöyle şöyle.
Ne dağıtıyorlar abicim?
Bok dağıtıyorlar.
Tamam tamam, hadi yürü.
E, buyurun.
Neymiş o hikaye abicim?
Hikayeyi bırak da çocuğu gördün mü görmedin mi söyle be adam.
Gördüm abicim. Tıpkısı bunun aynısı. Yalnız mangiz olmadığından bugünkü gazeteyi alamadık abicim.
Nerede gördün?
Bırak abicim, sen biraz avans ver de kafamızı toplayalım, ondan sonra anlaşırız abicim.
Ya, çıkarın şu adamı.
Abicim yüz bin istemedik, yüz lira avans istedik.
Hadi durmayın efendim, yürüyün. Yürüyün efendim, durmayın, yürüyün.
Ben çıkmasını bilirim, götürmeyin beni ya.
Sen açtın bu işi başıma. Ne yapacağız? Söylesene ne yapacağız?
Çekilsene be! Sıra bende.
Siz efendim.
Sabahtan beri bekliyorum.
Hmm, Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Eşkıyalar, beyaz kadifeye biniyorum. Haydutları öldürüyorum.
Yaklaş.
Allah Allah!
Biraz söz anla kardeşim, yaklaşın şöyle. Öne yaklaşın, yaklaşın.
Başka İstanbul yok kardeşim, sıraya gir, sıraya.
Geç sıraya kardeşim. Yok ayı ha! Ayı! Ne istiyorsun kardeşim sen?
Şey, Güllüşah!
Tüh dilini eşek arısı soksun senin, geç kuyruğa! Bana bak vurma, gebertirim seni!
Ne itiyorsun lan?
Niye geç kaldı dersin? Yolu mu kaybetti? Yoksa yakaladılar mı onu? Annemi babamı çok özledim biliyor musun?
Budala mı sanıyorsun sen beni adam? Atın şu serseriyi dışarı, atın!
Buyurun efendim, buyurun.
Serseri senin babandır.
Buyurun, yürüyün efendim.
Sabahtan beri kuyrukta bekliyorum.
Çabuk polis çağırın!
Yürüyün, yürüyün!
Bırakın!
Atın şunu! Yeter, çıldıracağım artık! Aa, yeter! Nedir? Hı? Hı?
Çete Güllüşah'ı kaçırdı, babası sen misin?
Hı?
Bir milyon lira vermezsen öldürecekler.
Hı? Yeter, istemiyorum, çocuk mocuk istemiyorum! Bir kuruş param yok size verecek, anlaşıldı mı?
Beyaz kadife,
Senin olsun, çocuğu istemiyorum diyor, istemiyorum!
Güllüşah, yüz bin, Nazlı'yı bakar Rüstem'e,
Çık dışarı, çık dışarı adam, hadi! Yeter artık ya, yeter!
Yürüyün efendim, yürüyün, yürüyün, yürüyün!
Yeter, çıldıracağım, yeter!
Güllüşah!
Gülşah'ım, yavrum!
Rica ederim, sus diyorum!
Aa.
İstemiyorum, istemiyorum, anlaşıldı mı?
Beyefendi, kuyrukta beş yüz kişi daha var.
beş yüz kişi ha? Polis çağırın, itfaiye çağırın, istemiyorum!
Var.
Hadi defol!
İbişko! Öyle merak ettim ki seni. Annem babam nerede?
Seni istemiyor, beş kuruş da vermiyor.
Gördün mü onları?
Görmez olaydım. Dışarı attılar beni. Nazlı'yı da bakar Rüstem'e verirler, hep senin yüzünden. Sevmiyorlar, istemiyorlar. Ben de istemiyorum, bırak peşimi ya! Allah Allah! Bela mısın ulan?
Allah'a ısmarladık Kadife. Kimse istemiyor beni. Kimse sevmiyor. Birazcık sen sev bari. Sen de mi sevmiyorsun? Sevgisiz yaşanır mı Kadife? Ben yaşayamam. Öleyim daha iyi. Allah'a ısmarladık. Ben sizi çok sevdim. Ben herkesi çok sevmek istedim. Kimse benim için üzülmesin. Ben gidiyorum. Allah'a ısmarladık.
Güllüşah!
Öleyim daha iyi.
Ben seni çok seviyorum. Kadife de çok seviyor vallahi. Söylesene eşyol eşek. Gördün mü bak?
Kimse sevmiyor.
Seviyoruz işte kız.
Yalan söylüyorsun.
Yalan değil Güllüşah.
Bana acıyorsun.
Güllüşah ah!
Ha?
Çok naz aşık usandırır. Gidersen git. Asıl sen bizi sevmiyorsun. Bir daha inşallah yüzümüzü göremezsin.
İbişko! İbocuğum! İbişko!
Artık sizden başka kimsem yok. İbişko!
Güllüşah!
Ha?
Kazada on üç kişi yaralandı. Tanınmış iş adamlarımızdan Feyyaz Paker'in önceki gün kaçırılan kızı Gülşah'tan hala bir haber alınamadı.
Nerede buldun bu elbiseyi?
Sana ne?
Nerede gördün onu? Söylemezsen öldürürüm seni!
Kendisi değişmek istedi. Bunu kız kardeşime götüreceğim.
Beni onu gördüğün yere götür, çabuk!
Sen kaval çalarsın, ben de şarkı söylerim.
Canım kaval çalmak istemiyor.
Bahçelerden çiçek çalarız. Babam geçen de bir gül yüz lira olmuş diyordu.
Canım çiçek çalmak istemiyor.
Bir olta uydurup balık tutarız. Balık öyle pahalıymış ki.
Canım balık istemiyor.
Peki ne istiyor senin canın?
Nazlı'yı istiyor.
Teyzeciğim!
Gülşah! Canım, canım, canım!
Kimse beni sevmiyor.
Ben seviyorum, annem baban deli oldular.
Hiç kimse beni istemiyor.
İstemez olurlar mı? Deli misin? Kim bu? Sen ne arıyorsun buralarda?
Mutluluğu arıyorum teyzeciğim.
Bulabildin mi bari?
Bulmam lazım, sonra nasıl yaşarım?
Köyümüze dönelim Kadife kardeş.
İbişko! Oya teyzem, beni seven tek insan odur.
Kadife ile ben sevmiyor muyuz?
<laughs> Bu İbişko, bu da arkadaşımız Kadife.
İyi ama kim kaçırdı seni?
Kimse kaçırmadı, kendim kaçtım. İbo'yla beraber kaçtık.
Tahmin etmiştim. Hemen eve gidelim. Annem babam perişan haldeler.
Gitmem.
Ne kadar üzüldüler, acı çektiler bilemezsin.
Gitmem.
Peki bana gidelim.
İbo'yu da alırsak giderim.
Sen git, ben Kadife'den ayrılamam.
Sonunda apartmandan attıracaksınız beni.
Biz ayrılmayız birbirimizden.
Bir şartım var. Beni de aranıza alacaksınız.
Ekin ektim çöllere de yol durmadım ellere. On yaşında yar sevdim de ondan düştüm dillere. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da benim nazlım bir tane.
Herkesin sorununu birden çözecek bir formül bulmamız lazım arkadaşlar.
İbo'nun derdi Nazlı.
Başlığı veremezsem bakar Rüstem'e verecekler.
Eniştem Gülşah'ı bulana yüz bin lira verecek.
Vermedi.
Ötekilerle karıştırmışlardır, ne yapsınlar?
Ha.
Yüzlerce kişi toplanmış. Asıl önemli sorun Gülşah'ın eve dönmesi.
Yalvarsınlar döneyim.
Bu durumdan yararlanıp bütün isteklerimizi kabul ettirmeliyiz. Galiba buldum. Gazeteden yararlanacağız. İkinizle de röportaj yapacağım.
Burada olduğumu duyarlarsa beni alırlar.
O kadar kolay değil. E, sen o partal elbiseleri giy. Fotoğrafını çekeceğim. Sen de bütün başından geçenleri anlat. Gülşah'ı nasıl kaçırdın, Nazlı'yı nasıl kaçırdın?
Övünmek gibi olmasın canım.
Gülşah'a ne diyordun sen?
Güllüşah.
Dizinin ismi de hazır. İbo ile Güllüşah. Gülşah yaşıyor Feyyaz. Oya'nın gazetesi Gülşah'ı bulmuş.
Oya'nın marifeti bu.
Ha?
Sana söylemiştim çocuğu o kaçırmıştır diye.
Saçmalama Feyyaz. Oya böyle şey yapmaz.
Niyeti bizi rezil etmek.
Alo? Ben de durumu gazeteden öğrendim ablacığım. Bizim Aydın bulmuş izlerini. Konuşmuş, sonra kaçırmış elinden.
Gene kaçmışlar.
Anlamadım, ne demek kaçmışlar?
Kimle berabermiş? Kim kaçırmış Gülşah'ı söylesene!
Saf bir köylü delikanlısı varmış yanında.
Bunları yazmayacaksınız herhalde.
Ay!
Nesini?
Eniştem bizim gazeteyi ilan vermemekle tehdit ederse belki yayınlamazlar.
Ne demek bu Oya? Ne oluyor anlatsana.
Meraklanmayın enişteciğim. Gülşah'ın saati çok iyiymiş. Şartlarını kabul ederseniz sanırım birkaç güne kadar eve döner.
Ne şartı? Ne demek şart?
Ben de bilmiyorum enişteciğim. Yarın gazetede okursunuz. İyi günler.
Ne diyor?
Hmm, şu rehberi getir bana.